Merhaba arkadaşlar, bugün pazartesi, e, cumartesi çekiyordum aslında ama beceremedim yani uyuyakalmışım, yapamadım sonunu. Ve kısa olduğunu fark ettim o yüzden dedim ki bugün de çekeyim. Demel bugün kamera arkası olacak zaten. Şimdi birazcık daha uyuyup kalkacağım. Dün akşam bir manga okumaya başladım. Adı To The Abandoned Sacred Beast. Okuyan varsa yorumlarda fikirlerini yazabilir mi? Çünkü ben şu an hani daha çok az okudum da konusu biraz saçma yani saçma değil de garip geldi. Bu arkadaş bunun babasını öldürüyor beast olduğu için, yaratık olduğu için. Bir dakika göstereceğim hemen. Şu babası kızın. Böyle bir savaştan dolayı yaratık oluyorlar kazanabilmek adına. Sonra da halk kötü olduklarına karar verip bunlara şey yapmaya başlıyor. Öldürmeye başlıyor insanlar. Bu öldüren bu da bunu yakalamaya çalışıyor öldürmek için. Sonra bu arkadaş diyor ki Aa, tamam sen bunların kötü olduğunu düşünmüyorsun gel benimle göreceksin kötü olduğunu. O da okey deyip gidiyor hani <laughs> neden babanın katiliyle takılıyorsun hiç anlamadım. Ama onun dışında kötü değil. Yani çizimleri çok güzel. Bir daha göstereyim. Gerçekten çok güzel çizmişler. Kız çok tatlı. Bir de bugünkü pijamamı göstermek istedim. Çok tatlı değil mi? Böyle üstünde yıldızları var. Altı da uyumlu gördüğünüz gibi. Çok tatlı buldum bunu. Oşadan almıştım. Yani çok yıllar oldu ama yine de göstermek istedim. Çok şirin. Böyle gömleğimsi şeyleri çok seviyorum. Yatarken daha rahat ediyorum burama kadar kapalı olmadığından. Şimdi yemek yiyeceğim. Ondan sonra video için hazırlık yapacağım. Sonra video çekeceğiz. Şimdi yemeğin hazırlanmasını beklerken birazcık daha okudum. Şu an daha mantıklı geliyor olanlar. Onu söyleyebilirim. Yani en azından bu adam o kadar kötü değilmiş. Ve yakışıklı baya. Merhaba. <laughs> yani öldürmelerinin sebebi yaratıkları artık insanlıklarını kaybetmesi falan filanmış. Ama hala bu ikisi niye birlikte takıldığını anlamıyorum. Yani babanı öldüren herif kafana dokundu diye kızarmazsın. En azından ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Okuyup bitirmem lazım tabi daha tam yorum yapabilmek için. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi makyajımı yaptım. Böyle tatlı oldu. Şimdi saçımı yapacağım. Ondan sonra da video çekeceğiz. saçımı da yaptım. Böyle garip öreyim dedim. Üstüme bir şeyler seçeceğim. Boy aldığım mangaların hangileri olduğunu bir yere yazıp mangaları çıkaracağım. Ondan sonra video çekmeye başlayacağız. Değil mi Begüm? E, mi? Göstermiyorum. Ama göstersem çok havalı olurdu. Spor yapıyor da şu an. Neyse birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar giyindim de altıma her zamanki pantolonumu giydim. Daha rahat oluyor geniş pantolon giymek video çekerken. Üstüme bir askılı, onun üstüne de hırka giydim. Saçım böyle çok tatlı oldu bence. İki kolye tak küpe taktım. İki kolye bunlar kolye. Küpe taktım, bir tane kolye taktım. Şimdi bu ay aldığım mangaları bulmam lazım. Bir not almıştım ona bakalım. Gördüğünüz gibi bunları almışım. Şimdi bunları çıkaracağım. Ondan sonra dünden önceki gün aldıklarımla birlikte videoda çekeceğim. Şuna göre toplayalım mangaları. Arkadaşlar aldıklarımı çıkarttım. Boyun alışverişi böyleymiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi yatağımı toplayacağım. Yatağımın burada çekiyorum çünkü mangal alışveriş videosunu. Ondan sonra başlayacağız begümle. Sizde kamera arkası olarak telefondan çekeceğim bütün devamını. Evet arkadaşlar şu an siz daha iyi görüyorsunuz. Begüm de oradan çekiyor. begüm. Elin uzatıp merhaba desene. <laughs> Ödedi. Oh Allah sen diyecekmişin. Gel gel annem gelmiyor. zaten bunu büyük ihtimalle şey ben... Gel oğlum. <laughs> Gel oğlum. Ah kesinlikle Begüm'ün kafası çıkmadı. Aa <laughs> Beg <bebeğim>. Ares geldin gerçekten. <laughs> ben bari Ares de çekerim ilk girişi de. Oh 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 oh. Yakışıklım benim. Çok bebeğim, güzel bakıyor şu an. Bebeğim. Oh. Oo. Dursana. Oo. <laughs> İyi ki <laughs> evet, ilk mangamız Another. Uzumaki gibi yani Junjito'nun Loki, ya, Loki, Loki, ya, Loki. Ya. Yakından çekmedik çekelim mi? Çekelim mi? Konusu bir tane Kahya'yla ve bir tane Efendi ile alakalı. Kötü bir başına Siyala mı Devam... <laughs> Devamında sen. için o daha iyi olabilir. Görünmüyorum. Ya şey şey ne bunu? Yalnız kurtluyoruz. Devamında. <laughs> Devamında. <laughs> Devamında. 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 Devamın. Devamında. Oha yok ettim. Dur tam sil bunu. Yani hepsinin baskısı bitiyor çünkü. Bir başlama söylesene. Bu sefer yakında şimdi odaklamadı. Nereden başlayayım? Bunun başından bekle. Ha, Begüm sen seviyorsun değil mi Kroko'nun basketbolunu? Hı -hı. Evet. <gülüyor> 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 Dedi ki hayır. Devamından suyu kalsın. Hep devamında değil. Gidecek. O yüzden, o yüzden hikayesi olan bir anime. Her MANGA! Affettim, sil videomuz. Bu sefer hızlı gidiyoruz, ha? Bazıları da yakınsın, bazıları da uzaksın bu arada. Ben. Bir şey oldu mu? Kimene? Ben bilerek yakınlaştım. Kimene, adası, kimene? Ne? Türkçesi... City e de ne demekti? Ne? City. Şehir. Şehir. Daha bu kadar mı var? Hı hı. Baştan çeksene. Tamam tamam. En baştan mı? Eden sadece. Bir daha. Mahvedip duruyorum bugün. Düşünmez <laughs> Kapaklarını gösterirken göstereyim. <laughs> <laughs> Whatever you do, don't leave me loving you. Böyle konusu şöyle konusunu şöyle açıklayabilirim size. Bu kızımızın babası savaş konusunu şöyle açıklayayım. <laughs> Kısa mı istiyorsun? Çok yaşa demen lazım. Çok. Böyle yapınca yükselt, böyle yapınca tamam. alçalt. Çok az kaldı be kız. Ben daha bunu edit yapacağım bugün. Çok ren, çok sayı şey çekiyoruz ki. Ne? Direkt tak tak koyacağız. Tamam. Ben de konuşamadım. Aa, Ama bak, mangayı okuyun diyorsun, sonra bitiyor. Ama devamını bekliyorsun. Manga okuyun. Manga okuyun. <laughs> Manga okuyun. Daha güzel bence. Plan demen lazım. Manga okuyun. Kaç dakikada çekiyoruz? 34. Vay. Çok uykum var. Ya. Son değil mi? Son iki. Evet, arkadaş... evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dın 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 dın. Eden ve One Piece. One Piece her yaşa çekiyor musun? One Piece asla ayrılıcı. One Piece asla ayrılı <laughs> Konuşamıyorum. Yakın çektim bu kapak resmi. Aa Çek çek. Kaç dakika sürdü. Çek çek. Çek <laughs> çek. Arkadaşlar çektik şu an son resimleri hallettik. Gördüğünüz gibi bu kapak resmi olacak. Şuraya da aldığım mangaları telefonda çekmiştim. Onu editleyip koyacağım. Begüm çok teşekkür ederim çektiğin için. Şimdi sizinle bunları toparlayalım. Ondan sonra edit yapacağız. Ve bu akşam eğer kendimi iyi hissedersem Twitch yayını açacağım. Şimdi Begüm doktora gidiyor, dişçi. Görüşürüz. <laughs> Sizi de birazdan göreceğim. Şimdi Begüm dizçiye gitti. Bunları yerleştirmem lazım. Ama çıkarırken çektiğim için şimdi bunu çekmeden direkt kendimi toparlayacağım. Ondan sonra da buraları da toparlamam lazım. Bakın o Hero Academy'ye devam edeceğim galiba. Ereğisi birlikte. Evet arkadaşlar mangaları falan yerleştirdim. Şimdi bunu bitirdim. Anime izlemeden önce bitireyim dedim. Çok üzücü bir kısmı vardı mangada ve beni daha çok bağladı. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Birazcık merak ediyorum. Bu canavara dönüşen insanların farklılıklarını görmek istiyorum aslında. Yani bunların hepsini görmek istiyorum. Şu an sadece bunu gördüm buradan galiba ve çok merak ettim. Bir de karakter gerçekten çok yakışıklıymış. Çok beğendim. Kız da tatlı. Yani 8 verirdim herhalde. Bence böyle yaratıklı şeyleri seviyorsanız okuyabilirsiniz. Bir de şu karakteri çok beğendim. Sonda gelen. Baş kötü galiba bu ya da kötülerden bir tanesi gerçekten çok yakışıklıymış. Burada da görüyorsunuz. Bu kısmını çok sevdim. Bu da bütün beast'leri yani canavarları anlattığı bir kısım. Çok güzel yapmışlar bence. Tekrardan adını göstereyim. Beğenen varsa okumak isterse diye. Şimdi editi yapabilmek için e, Premiere Rush'a aktarıyorum. Dosyalarımı bilgisayarıma yükledim biraz önce. Burada ortam hazırlanması ve açması çok uzun sürüyor. Yani burayı açacak şimdi ama Gördüğünüz gibi yükledi şu anlık ama hani izlemeye çalışsam çok fazla şey yapıyor ve gördüğünüz gibi dosyalama alanım dolmuş onları temizlemem lazım. Video 31 dakika şu an bunu temizleyeceğim ama öncelikle videoyu bir şey yapması lazım. Renderlaması mı lazım ne bilmem burada bir işaret çıkıyor ve videoyu yüklüyor. Şimdi çok az açacağım evet. göreceksiniz birazdan çıkar. Şimdi bu dolup yüklenirken size bir önerim var. Bir albümümde de var zaten aşağı linkini koyacağım. Çok efsane bir tane edit yapmışlar. Şarkıyı remixlemişler. Harika açmama izin yok büyük ihtimal ama iki saniyesini dinletmeye çalışacağım. Büyük ihtimalle bu kadardan fazla dinletirsem <laughs> copyright yerim. Adı bu şekilde aşağıda dediğim gibi link olacak. Çok havalı bir edit yapmışlar ve şeye bakarsanız <laughs> çok güzel yapmışlar resmini de. Bunu dinlemenizi öneririm. Şu an bittiğinden dolayı hepimiz depresyondayız. Ya ben en azından depresyondayım. Şimdi de My Hero Academia izleyeceğim ve güzel çileklerim var. Çilek yemeyi çok seviyorum. Çilek yiyip anime izleyeceğim. şekilde daha 19 dosyanın 5'inin 89-90'ının üzerine çalışıyor yani. Baya bir vakit alıyor tamamen yüklemesi. O sırada devam edeceğim. bir şey sormak istiyorum size. Siz de Midoriya dövüşürken üzülüyor musunuz? Yani canı acıdığında. Çünkü her seferinde biliyorsunuz hasarıyor. Spoiler olmasın ama oldu birazcık ama hasar yediğinde üzülen bir tek ben miyim? Dövüşürken yeniliyor falan acı çekiyor ama insanlara yardım etmeye çalışıyor. Çok tatlı ama gerçekten kalbim acıyor. Bu sahne gerçekten çok üzücüymüş. İzleyenler 3. sezon akıyor. Daha izleyecek. 3'ü izlemem lazım, 4'ü izlemem lazım ve 5 yeni çıkıyor. Bugün hızlıca yetişeceğim umarım ya da bu hafta içinde bitiririm herhalde. Evet arkadaşlar az önce yemeğimi yedim. Şimdi edite başlayacağım. Saat 8.53 gördüğünüz gibi ne kadar süreceğine bakalım. Yani video 31 dakika olduğundan dolayı çektiğimiz onu bir 15'e ya da 20'ye azaltırım diye düşünüyorum. Bir saatimi falan alır herhalde yapmak. Bakalım ne kadar zamanım alacak. daha. Adam akıllı yapamadım editi. 6 dakikası hazır. 31 dakika gibi bir şeydi zaten toplam. Ama yine de yapıyorum bir şekilde. Şimdi acıktığım için ve bağımlı olduğum için kendime birazcık popcorn yapacağım. Onu yerken de, de devam edeceğim. Tam bir seferlik kalmış gerçekten mısırım. Hemen içine atıyorum. Bir de bazen şuradan hop diye kayıyorlar. Onları da genellikle alıp hemen fırlatıyorum. İkinciye kaçan olamaz herhalde. Çok fazla şansı olur. oh, burada kalmış. Şu an oldu herhalde. Yay! Ama çok ses yapıyor. Gerçekten çok ses yapıyor. Gördüğünüz gibi popcorn hazır. Pijamalarımı giydim. Şimdi edit'e devam. Bugün Twitch'te yayın açmak istiyordum ama saat çok geç oldu. Bu saatte kimse gelmez. 9.43. Mühtemelen yarın açacağım. Ee, Genshin Impact oynamayı planlıyorum Twitch yayınlarında. Hem sohbet edebileceğim bir oyun hani kenarı bıraksam da bir şey olmayacak. O yüzden bakalım. Umarım açarım. Bir de arkadaşlar hala edit yapıyorum ama sizinle bir şey konuşmak istedim hemen hızlıca. Şöyle bir şey var bana gelen kötü yorumlara ben cevap veriyorum ve hiçbir şekilde nazik olmuyorum. Çünkü baktığınız zaman internetten size yapılan kötü yorumlarda bir zorbalık çeşidi. Bana hani Cringe yazmış kusma emojisi koymuş sonra başka bir videoya gidip şey yazmış biri animeye benzemeye çalışırken Korebu'ya benzemişsin iğrenç olmuş ve tekerlekli sandalyede olan birinin emojisini koymuş. Birincisi bu bir sakatlığı olan insanlara çok ayıp bir şey bu kesinlikle hani bana özürlü demeye çalışmak çok ayıp. Ne kadar eğitimsiz olduğunu gösterir birinin. Ve aynı şekilde benim neye benzediğim senin seni hiçbir şekilde alakadar etmiyor. Ben internete kendimi koysam da bu senin bana kötü bir şey diyebileceğin anlamına gelmiyor. Şu an izliyorsan çok kötü bir insansın. Ve size de bunu niye çektim ve buna koyuyorum? Hani normalde zaten kötü yorumlar alıyorum. Umurumda değil. Çünkü biri size zorbalık yapıyorsa ona karşı gelebilmeniz lazım. Ben kibar bir insan olsam da bana biri kötü davranırsa ben de ona kötü davranırım. Ki başkalarına bana yaptığını yapamasın. Yani ayaklanmak bazen iyi bir şey. Ben hiçbir şekilde internette zorbalığa uğramayı kabul etmiyorum. Oturup internetin başında anonim şekilde insanlara yazmak kolay. Ama gerçekten beni görsen yüzüme hiçbir şey diyemezsin. O yüzden kibar olmaya çalışın. Kimseyi üzmeyin. İnternette normal hayatımı paylaşan birkaç bilgi veren bir insanım. Benden netfet etmek için bir sebebiniz olmaması lazım. Varsa da bu benimle alakalı değil kendinize alakalı bir sorundur. Şimdi normal vlog'a geri dönelim. Özür dilerim böyle bir bölüm koyduğum için ama çok sinirlendim ve üzüldüm yani bu arkadaşın aklı için çünkü ne gereği var yani başkasına laf etmeye. Devam videoya. Evet arkadaşlar saat şu an 11.53 gördüğünüz gibi bayağıdır edit yapıyorum ama kendi uçukluğumdan çok ara vere vere yaptım bugün. Şimdi birazcık One Piece okuyacağım. Ee, saat dediğim gibi 11.53 olduğundan dolayı bugün erken yatabilirim. Bakalım birazcık okuyayım ondan sonra karar veririm zaten ne yapacağıma. Evet arkadaşlar şimdi 12'yi bitirdim güzel bir ciltti bence birazcık YouTube'dan bir şeyler izleyeyim dedim yani şu an izliyordum bu videoyu zaten galiba diğerine başlayacağım bakalım bugün ne kadar devam edebileceğim yani bu üçünü okuyup yatarım diye düşünüyorum çünkü zaten saatte çok geç oldu bakalım. Şimdi 13'te bitirdim. Şu devlere bayıldım. Burada varlar mı varlar? Bu bu bölümdeki bu adadaki devlere bayıldım. One Piece gerçekten çok güzel gidiyor. E, tamam bir tane daha okuyup galiba yatacağım. En mantıklısı o olacak gibi duruyor. Yan tasarımlarını da çok beğeniyorum One Piece'in. Bunu söylemiştim galiba ama gördüğünüz gibi bütün bu karakterler çok şirinler. Bence en azından. Arkadaşlar şu an saat çok geç oldu. Yani birazcık kaldı ama bitirecek hiç halim yok. O yüzden bugün burada bitireceğim. Yani bugün ne kadar ne okudum diye sorarsanız 14, 12, 13 bir de galiba aynen şuradaki odaklanırsa Secret Beast'i okudum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.